Trabzon'un Ortahisar ilçesine bağlı Konaklar Mahallesi Sağlık Ocağı mevkiinde yaklaşık iki yıldan beri aynı yerde meydana gelen trafik kazaları çevre sakinlerini bıktırdı. Mahalle sakinleri trafik kazaları nedeniyle zaman zaman sürücülerin birbirleriyle sert tartışmalar yaşadığına dikkat çekerek kaza sonrası istenmeyen görüntülerin oluştuğunu belirtti.
Burada hocam kazalar yaklaşık iki seneden beri yani haftada bir olacak şekilde düzenli bir şekilde bir sistem yakalamış. Burada her hafta bir kaza oluyor. Yolun basiretsizliğinden mi kaynaklanıyor yoksa e, uyarı levhalarının olmamasından dolayı mı kaynaklıyor? Biz de farkındayız bunun aslında ama geç yapılan bazı yamalar var burada. Onlar fazla bir etki yapmıyor çünkü bir tarafı kurtarmışlar, diğer taraftan kazalar aynı şekilde devam ediyor. Sadece Türk misafirleri değil, yabancı misafirlerimiz de aynı şekilde burada sıkıntı yaşıyor. Haftada rahat bir kaza net var. Daha önce hiçbir önlem alınmadı. Ufak bir yama yaptılar ama sadece bu tarafı kurtarabildiler. Yukarıdan ve karşıdan gelen araçları yine bir önlemi alınmamış. Ne olacağını farkında değiliz. En son burada bir cam verilecek. Ondan sonra bizim yöneticilerimiz burada bir önlem alacaklar. Ya yukarıdan gelenler oluyor. Kör nokta olduğu için iki tarafta kör nokta burası. Tamamıyla doksan derecelik açıya sahip her taraftan. Aşağıdan gelen aracı buradan görmenin imkanı yok. Yukarıdan gelen aracı oradan gelenlerin görmesinin imkanı yok. Tamamıyla kazaya mal veriyor burası. Yani başka açıklanır bir yanı yok. Çözüm çok, öneri çok ama yapan yok. Yapılmayacak ama şuraya bir aydınlatma levhası veya bir ayna takılsa.